Anneciğim bu ev harika ya, harika. İyi ki almışsın bu evi. Bayıldım ya, bayıldım bu eve, bayıldım.
Oha, Aslı yeni ev almış.
Ay nasıl olur bu ya? Butikten o kadar para kazanıyor mu Aslı?
Aa çocuklar gerçekten beğendiniz mi evi? Çok mutlu oldum. Yeni yeni para kazanmaya başladım. Çok param oldu. Aldım ben de. Artık birlikte yaşayabiliriz.
Yaşasın ya, yaşasın. Gerçekten evet, birlikte yaşayacağız artık.
Evet anneciğim, o üvey anne Merve'den kurtulacağız. Senin yanına geleceğiz. Oley. Ay ben de sizleri çok özlemiştim zaten. Çok mutlu olurum benimle yaşarsanız. Oley. Birlikte güzel bir aile olacağız.
Vay be, Aslı'ya bak sen, ne güzel ev almış.
Olamaz, kabul etmiyorum Kerem, kabul etmiyorum. Kov hemen o Aslı'yı, kov. Aslı bu şehirden gitmeli.
Ya Merve saçmalama, ben bu şehrin sahibi miyim diyorum sana, kovamam, yapabileceğim tek şey polislikten atmaktım işte.
Bana ne Kerem, beni ilgilendirmez. Bir yolunu bulup Aslı'yı bu şehirden kovacaksın. Şuna bak, evimizin önünde nispet yapar gibi. Ev almış, hem de bizimkinden daha güzel. Nasıl yaparsın bilmem ama Aslı'yı bu şehirden göndereceksin.
Ya yeter Merve yeter, çok sinir etmeye başladın beni, ne yapabilirim ben?
Hadi çocuklar gelin içerisini gezdireyim evin. Hadi çocuklar gelin bakın burası salon ve mutfak olacak. Tabii daha hiçbir eşya yok ama alırız. Bakın gelin üst katımız da var.
Vay be anne, bir de iki katlı he. Gerçekten süper.
Ay gelin daha bitmedi. Bakın burada balkonumuz var. Çok güzel manzarası var. Bakın nasıl ama. Müthiş anneciğim müthiş. Burası da yatak odası. Beraber kalırız burada. Burada ne var anne? Burayı da tuvalet yaparız yani.
Anne harika ya.
Evet anneciğim gerçekten harika bir ev. Buraya eşyalar alırız, bir sürü şey yaparız. Harika yaparız burayı. Evet çocuklar benimle birlikte yaşamayı kabul ederseniz tabii hepsini birlikte yapabiliriz. Benim artık butik mağazam olduğu için param da var yani istediğimizi alabiliriz. Oley yaşasın. Tabii ki seninle yaşamak istiyoruz anne. Gidelim o üvey anne Merve Salay'la mı yaşayalım yani?
Arkadaşlar, Aslı Polis'le Kerem Komiser'in barışmasını isteyen tek kişi ben olamam değil mi? Siz de onların barışmasını istiyorsanız hemen yorumlara yazın. Bu videoyu da sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Böylelikle onlar barışsın. Hadi arkadaşlar, barıştıralım Aslı Polis'le Kerem Komiser'i, hadi.
Tabii ki seninle yaşayacağız anne, tabii ki yaşasın. Bana bak Kerem, benim canımı sıkma, anladın mı, anladın mı? O Aslı bu şehirden gidecek diyorsam gidecek. Sen bir şey yapmazsan ben yaparım. Şehirden kovmak kadar basit olmaz ama benim yapacağım şey, zarar veririm o Aslı'ya.
Ne diyorsun be, ne saçmalıyorsun sen? Aslı'ya hiçbir şey yapamazsın. Seni pişman ederim Merve, laflarına dikkat et.
Ay bir de şimdi Aslı'yı mı savunuyorsun bana, hı? Aslı'yı mı? Şuna bak, kim senin karın, benim senin karın, niye Aslı'yı savunuyorsun bana?
Aslı'yı savunduğum falan yok. Evet senle evliyiz ama yani o da çocuklarımın annesi.
Çocuklarım onunla yaşamak istiyorsa eğer yaşayabilirler. Güzel de bir evleri olması gerekiyor yani. Allah Allah ya, niye kovuyormuşum şehirden? Ne güzel de mağaza açmış, butik dükkanı açmış yani. İşleri de güzel gidiyor. Zaten polislikten kovdum. Bir de bunu yapamam ona. Benden yapamayacağım şeyler isteme Merve, bozuşuruz.
Peki madem Kerem öyle olsun, tamam madem. Demek sen Aslı'yı şehirden kovmazsın ama ben Aslı'ya yapacağımı bilirim.
Aslı'yı rahat bırakacaksın. Hiçbir şey yapmayacaksın.
Oğlum bebek asker çok heyecanlıyım. Evimiz neredeyse tamam, market alışverişimizi de yaptık. Evimize de bir sürü eşya aldık. Her şeyimiz hazır.
Evet anneciğim, evet, evimiz harika oldu. Market alışverişimiz de tamam. Artık evimize gidebiliriz yani. He, ne oluyor lan? Bunun ne işi var burada? Merve ne var, ne istiyorsun?
Çekil önümüzden, evimize gidiyoruz.
Aslı seni son kez güzelce uyarmaya geldim. Benden ve Kerem'den uzak duracaksın.
Ay ne saçmalıyorsun be sen? Kerem'le seninle ne işim var ben? Ben çocuklarımla güzel bir ev açtım. Orada yaşayacağım. Sen kimsin beni uyarıyorsun? Ne için uyarıyorsun? Sizinle işim olmaz benim.
Madem bizimle işim olmaz neden evimizin yanında ev aldın? Basbayağı Kerem'i geri istiyorsun, o yüzden böyle yapıyorsun sen. Bu şehri terk edeceksin, bir daha uyarmam seni. Bak güzellikle uyarıyorum, sonra kötü olur. Sen kimsin benim annemi uyarıyorsun lan? Çok kötü yaparım seni. Sus lan, çekil önümüzden. Seni vallahi babama söylerim, babam böyle bir şeyi kabul etmez. Çok kötü yapar seni bak, sen kimi uyardığını zannediyorsun?
Evet çekil yolumuzdan. Seninle işimiz yok bizim.
Sizin bende olmayabilir ama benim sizinle işim olacak. Bu şehri çocuklarını alıp terk edeceksin Aslı. Yoksa var ya bak çok kötü yaparım seni. Hadi lan oradan, sen terk et. Hayır asla, Kerem'le biz mutlu mesut yaşayacağız. Çocuklardan da Aslı senden de kurtulacağız. Son defa söylüyorum, yoksa çok kötü olur, çok.
Ay bebek asker boş ver oğlum şunu, gel biz evimize gidelim. Bizi sinir etmeye çalışıyor.
Bence de anne, hiçbir şey yapamaz o bize. Hadi gidelim evimize. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay durun siz durun, hiçbir şey yapamazmışım. Ben size gününüzü göstereceğim. Ben size sormaz mıyım?
İşte oğlum sonunda evimize geldik.
Evet anne ya, o Merve denilen kadın ne kadar salak salak konuşup canımızı sıkıyor ya. Neymiş son defa uyarıyormuş, laflara bak.
Ay boş ver oğlum sen onu, hiçbir şey yapamaz o bize, merak etme. Oğlum vallahi evimiz çok güzel oldu ya. Şu eve bak ne kadar güzel şeyler almışız değil mi arkadaşlar? Bakın burası mutfağımız. Size biraz evi göstereyim. Bakalım evimizi beğenecek misiniz? Evet burası mutfağımız. Böyle bir sürü şeyimiz var. Mikrodalga fırın bile aldık. Fırınımız var, buzdolabımız var. Burada masamız var. Görüyorsunuz arkadaşlar, evimiz çok güzel oldu. Burası salonumuz. Kocaman dev ekran bir televizyon aldık. Evet burada da bir tane saatimiz var. Daha bir sürü şeyimiz var. Evet buraya bir tane piyano aldık. Bir sürü halı sipariş verdik. Onlar da geldi görüyorsunuz.
Çok güzel evimiz. Burada ise kitaplarımız var. Bakın kitaplarımız. Şimdi ise üst kata çıkacağım. Üst katta işte biliyorsunuz yatak odası vardı. Evet, buraya da bir sürü halı aldım. Şimdi yatak odamıza bakalım arkadaşlar. Evet, gelin benimle, bakın size yatak odasını gezdireyim. Evet, burası çocukların uyuyacağı yer. Çocuklara çok güzel bir oyun bilgisayarı aldım. Bununla bir sürü oyunlar oynuyorlar. PUBG, Valorant falan oynuyorlar. Siz peki ne oynuyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bakalım en güzel oyunu kim oynuyor? Burada ise benim odam var. Pembe bir yatağım var. Burada ayakkabılarım, çekmecem var. Burada ise kıyafetlerimi koyduğum askılık dolaplarım var. Evet arkadaşlar, nasıl olmuş evimiz, güzel değil mi? Sadece tek bir yer kaldı göstermediğim. Bu arada arkadaşlar siz de bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da evi beğendiyseniz lütfen yazın. Burada ise görüyorsunuz böyle ütü masası var. Burada kurutma makinemiz, çamaşır makinemiz var. Burada ise temizlik malzemeleri var. Her şeyi aldık yani, her şeyi. Masraftan hiç kaçınmadık. Evet, şimdi bakalım bu da son yerimiz, tuvaletimiz. Burada çok güzel bir küvetimiz var. Burada normal banyomuz, tuvaletimiz, tuvalet kağıdımız ve gördüğünüz üzere lavabomuz var. Evet, evimiz böyle oldu işte. Beğendiniz mi evi arkadaşlar? Lütfen yazın yorumlarda. Beğenip beğenmediğinizi öğrenmek istiyorum. Bebek asker herkese gösterdim evimizi. Gerçekten çok beğenmişler oğlum. Evet, çok beğenmişler. Yani beğenilmeyecek gibi de değil zaten, evimiz çok güzel oldu. Bir sürü yeni şeyler aldık.
Evet anneciğim, evimizde artık mutlu mesut yaşayabiliriz. Çok güzel bir evimiz oldu. Oley! Mecnun da okuldan gelsin, eminim çok beğenecek bu eve.
Ay evet, çıksın bitsin okulu, Mecnun da gelsin, kesin çok beğenir. Oyamaz, herkes çıktı, eşyalarımı bir türlü toplayamadım. Çok geç kaldım. Bir an önce çıkayım. Annem başıma bir şey geldi sana çok merak eder sonra. Of, çok geç kaldım çok. Herkes gitmiş okuldan, kimse kalmamış. İnşallah çok merak etmemiştir annem, başıma bir şey geldi sanmamıştır. He? Ne oluyor ya, senin burada ne işin var? Ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Ay Mecnun, sana bir haberim var ama sakin kalmalısın, tamam mı? Şimdi şunu bir güzel kandırayım da kaçırayım.
Ha, ne oluyor ya, babama bir şey mi oldu yoksa? Cevap versene kadın, ne oldu?
Ay yok, babana değil de başkasına oldu.
Ha, kime oldu kime? Ne oluyor ya, ne oluyor?
Anne ne oldu? Annen trafik kazası geçirdi. Araba çarpmış ona. Şu anda hastanede seni görmek istiyor. Baban yanından ayrılmadı yani. Bana git Mecnun'u getir dedi.
Ne, anneme araba mı çarptı? Nasıl olur bu? Nasıl şu an duyumu?
Ay vallahi çok iyi değil. Bir an önce gitmemiz gerekiyor. Annenin son görüşün olabilir. Hadi gel benimle gidelim. Baban seni almamı söyledi.
Babam kendi geliydi. Niye seni göndersin? Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun değil mi?
Ay hayır, saçmalama, sen anneni sevmiyor musun? Bak annen ölmek üzere. Belki seni görürse iyileşir. Acilen gitmemiz lazım.
Ya hiç gerçekçi gelmedi.
Ama yani ya gerçekse, tamam hadi gidelim.
İşte şimdi ayvayı yedin sen, ayvayı yedin Mecnun. Onu kimselerin olmadığı bir yere götüreceğim. Sonra da bayıltıp kaçıracağım.
Of ya, var ya çok endişeliyim çok. Bu Merve beni çok endişelendiriyor yani. Bana inatla Aslı'yı kovacaksın, uyarmam seni diyor. Aslı da tam yeni bir hayata başlamıştı, ev falan almıştı, iş bulmuştu yani. Polislikten kovdum zaten. O benim çocuklarımın annesi yani, bir de sonuçta onu şehirden kovamam, öyle bir yetkim de yok benim. Ama çok korkuyorum ya, çok. Ya Merve zarar verirse, ya çocuklara ya da Aslı'ya bir şey yaparsa. Ne yapsam ya, bilemedim, ne yapsam. Ben en iyisi gideyim de bir bakayım, evde Merve ile konuşmaya çalışayım. Belki onu ikna ederim yani. Aslı'nın bu şehirde kalması hepimiz için en hayırlısı olur. Gideyim konuşayım, belki ikna ederim değil mi arkadaşlar? Kötü bir şey yapmaz yani. Ama gerçekten çok korkuyorum ya. Çünkü Merve sürekli zarar vereceğini söyledi yani, uyarıyorum dedi. Bana kov onu şehirden dedi ama ben bunu yapamam arkadaşlar. Aslı'yı hala seviyorum. Ne kadar boşanmış da olsak, ben Merve ile de evlenmiş olsam ben hala Aslı'yı seviyorum aslında. Keşke o da beni sevse de barışabilsem. Neyse ben en iyisi eve gideyim, konuşayım, Merve'yi ikna etmeye çalışayım yani. Belki ikna ederim değil mi arkadaşlar? Belki Merve benim dediklerime inanır ve Aslı'yı bu şehirden göndermem için bana ısrar etmez. Evet şöyle evimize girelim bakalım. Girelim, Merve ile konuşalım. He, ne oluyor lan Merve? Ne yapıyorsun lan sen? Mecnun değil mi o? Ne yapıyorsun sen manyak? Bırak lan oğlumu. Ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin?
Seni kaç defa uyardım Kerem, o Aslı bu şehirden gidecek, kovacaksın dedim. Ama sen beni dinlemedin. Şimdi son kez söylüyorum, güzellikle söyledim anlamadın. Beni buna mecbur bıraktın. Eğer Aslı'yı kovmazsan Mecnun ölür.
Ben istemiyorum.
Kafayı mı yedin Merve sen? Kafayı mı yedin? Çocuk küçücük daha Mecnun korkuyor. O benim oğlum. Bırak onu, ne yapıyorsun?
Hangi şartla bırakacağımı söyledim Kerem. Aslı bu şehirden giderse çocukları da alacak gidecek. Yoksa bu sevdiğin, çok sevdiğin oğlum Mecnun ölür. Ondan sonra onunla da yetinmem, Aslı'yla bebek askeri de öldürürüm. Leyla'yı da Zeynep'i de.
Sen iyice kafayı yedin kafayı yedin Merve.
Kafayı yemedim Kerem, sen bana kafayı yedirttin. O Aslı bu şehirden gidecek.
Bunu yapamam, yapamam. O benim çocuklarımın annesi. Tam da yeni düzen kurdu. Evi var, işi var, parası var. Dilencilikten yeni kurtuldu.
O zaman hepsini teker teker kaybedersin. Hepsini tek tek öldürürüm Kerem. Seçim senin. Anne saat kaç oldu, Mecnun ortalarda yok. Başına bir iş mi geldi acaba? Bir gidip bakalım okula. He? Ne oluyor lan? Babamların evinin kapısı niye açık?
Ay harbiden ne oluyor orada ya? Ne oluyor Mecnun?
Manyak kadın, ne yapıyorsun, oğlumu öldüreceksin?
Ne yapıyorsun lan sen, kardeşimi rahat bırak hemen. Ben hepinizi uyarmıştım, hepinizi. Beni dinlemediniz. Şimdi hemen şehri terk etmezseniz eğer Mecnun ölecek.
Merve hayır, yapma bunu, sen böyle kötü biri değilsin.
Ne, şehri terk etmemizi mi istiyorsun? Tamam, ben şehri terk ederim. Yeter ki oğlumu öldürme. İşimi de evimi de bırakır giderim.
Sadece sen değil, çocukları da alacaksın. Kerem'le ikimiz yalnız yaşayacağız, ikimiz yaşayacağız. Kimse bizim aşkımıza engel olmayacak.
Ya ne saçmalıyorsun sen, onlar benim de çocuklarım.
Tamam, Mecnun'un yaşaması için gereken buysa bırak onu. Tamam, annemle biz de şehri terk edeceğiz.
Evet, Kerem'le mutlu mesut yaşarsınız artık. Ne olur bırak oğlumu.
İyi güzel, olayın ciddiyetini anladınız. O zaman ilk önce gideceksiniz. Siz şehri terk ettikten sonra Mecnun'u arkanızdan yollarım.
Hı, sana nasıl güveneceğiz biz, nasıl?
Aynen, biz gittikten sonra onu öldürmeyeceğini nereden bilelim? Ay bana ne Mecnun'dan be, siz gittikten sonra zaten onunla işim olmayacak. Hadi defolun, terk edin bu şehri.
Ulan Merve, ulan Merve, ne yapıyorsun sen?
Yapacak biz...
Yapacak bir şey yok bebek asker, hazırlan oğlum. Gidiyoruz, şehri terk ediyoruz. Mecnun'u kurtarmak için buna mecburuz.
Tamam anne, doğru diyorsun. Bence eşyalarımızı bile almadan hemen gidelim. Yoksa bu manyak Mecnun'u öldürebilir. Evet, derhal terk edin bu şehri. Eşya da almayacaksınız, yoksa Mecnun ölür.